Senin geldiğin tarafta değiliz artık biliyorsun. Burası başka.
Laser abi.
Değiliz. Yok. Sen La Serena'ya gelmiştin. Burası şey, La Romana. Güneyindeyiz artık. Böyle bir köyü öyle düşün. Bir büyük bir köyü production village yaptık yani. Böyle
Yine kaymakam gibi orada.
artık kaymakam değilim. Şey oldum. Ne diyeyim sana, başkan oldum. <laughs> Çünkü artık hepsi bizim çocuklar burada.
Bu arada
Yani bütün alanı biz kapladık.
evet,
Eskiden Dominikler arasında kaymakamdım ha.
ben de evet geldiğimde öyle bir şeyden bahsetmiştin. Arkadaşlar da bilsin. Ben gittiğimde Acun abi sağ olsun orada beni çok güzel ağırladı. Herkes Acun abiyi gördüğü zaman selam veriyor falan. <laughs> Acun abi dedi ben burada kaymakam gibi bir şeyim artık dedi.
Papa papa diyorlardı ya.
<laughs>
Böyle papa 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 öyle geziyordum. Motorla gezerken de halkın selam vererek oyuna gidiyordum. Yani çok güzel günlerdi. Orada güzel izler bıraktık. Şimdi canlı yayında şey yapacağım. Survivor sorularını cevaplayacağım. Seni çok öpüyorum öncelikle.
Tamam abi.
En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.
Tamam abi.